Hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Günaydın. Teşekkür ederim.
Çok şıksınız, çok tatlısınız.
Teşekkürler. Çok mersi.
Şimdi ilk ben merak ettiğim için ilk ben, benle başlayalım. Şöyle ki e, hepimizin evinde yetiştirmiş olduğumuz çiçeklerimiz var. Onlar da bir çocuk olduğunu biliyorum. Çocuk gibi beslenme olduğunu da biliyorum. Ama ben şeyi merak ediyorum. Hani bazı çiçekler vardır. Güneşte kalmalı mı? Gölgede mi kalmalı? Çok su mu vermeli? Normal su mu vermeli? Bunları ben hep merak etmişimdir. İyi ki de programıma denk geldiniz. Çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Aydınlanmak istiyorum.
Size bazı örnekler getirdim.
Heh.
Ee, çoğunluk burada gördüklerinizin e, hemen hemen hepsi iç mekan bitkisi.
İç mekan.
Ee, mesela aşağıda antoryumlar var, e, spatifilumlar var.
Heh. Tamam.
Bunların hepsi içeride, iç mekanda kullanacağımız evlerimizin.
Hı. Güneş görmemeli
Direkt güneş ışığı değil ama bol aydınlık istiyor. Yani bitkilerin geneli, çoğunluğunu bol aydınlığa koyarsanız çok daha sağlıklı olurlar.
istiyor. Evin aydınlığı, anladım. Hı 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 hı.
E, direkt güneş ışığı her zaman...
Ama bu tarzdaki çiçekler değil mi?
E, aynen öyle, evet.
Evin içinde olmalı.
Evet.
Öndeki şu da mı?
Bakın şu gördükleriniz de ev bitkileridir.
Şunlar da mı? Heh. Tamam.
Bunlar da e, direkt güneş ışığı olmamak kaydıyla e, bol aydınlığa, pencere kenarlarına koyabilirsiniz.
O zaman ben yanlış yapmışım. Ben yanlış yapmışım.
Şimdi bazı bitkiler var, kısmi gölge de isterler. E, ama bunları kısmi gölge isteyenleri yine aydınlığa koyarsanız çok daha sağlıklı olur.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii ki.
Tamam, gayet güzel. Şimdi siz artık. Ben merak ettim.
Şimdi siz ister misiniz karanlıkta oturmak?
Yok. Bazen karanlığı severim ama. Kendi adıma madem sordun, bazen loş severiz. Çünkü bizim ışıklarımız bizi yoruyor. Bazen böyle kapatırım panjurları manjurları perdeni. Ben çiçek değilim tabii ki de. O farklı bir şey ben.
Şimdi bitkileri aslında bakarken püf noktaları aynı biraz evvel siz söylediniz ya, bir canlı sonuçta bunlar ve e, önce severek, ilgiyle, alakayla, aynen öyle.
<laughs> Canımın içi benim. Evet, sonuçta tabii ki. Sohbet ederek.
Yani kendinizle mukayese edin. Nasıl siz karanlıkta olmak istemiyorsanız, nasıl e, fazla sıcaktan hoşlanmıyorsanız, kaloriferin yanında olmak istemezseniz.
Tüm çiçekler böyle mi olmalı?
Aynen öyle. E, klimanın önünde rahatsız olursanız, soğukta üşürseniz, biraz şişmanladığınızda elbiseleriniz daralıyor, saksılarınızı.
Hmm. Aa, iyi bak ne güzel bilgiler, görüyor musun?
Aynen öyle. E, yani kendinizle mukayese ederseniz çok daha rahat bakabilirsiniz.
Hmm. Anladım. Peki bunlar?
Bu getirdiklerim kaktüs.
Biliyorum biliyorum. Onu nasıl kullanmalıyız? Onunla mı aynı?
Şimdi kaktüs bol e, güneş ister.
Bol bol güneş ister.
Bol güneş ve hemen hemen hiç su.
Yazlık bir çiçek diyelim bunun adına.
E, yaz kış e, ama e, çöl bitkisidir. Onun için mümkün olduğu kadar su vermiyorsunuz. Özellikle yazın tamamen susuz bırakın.
Heh. Bazı çiçeklere su verdiğin zaman çünkü çürüyorlar, bozuluyorlar.
Evet.
Bilinçsiz davran. Çünkü hakikaten çok önemli. Evimi güzel, evimizi güzel gösteren şeyler.
Şimdi e, ay, bu çuha bitkisi, bu e, dış mekan bitkisi.
Bu diş mekanı.
Yani bahçelerimize renklendirmek için dikebileceğimiz bitkiler. Küçük fideler sezonluk fidelerdir. Şimdi biraz evvel söylediniz sulama.
Tamam.
Sulamanın kuralları ne biliyor musunuz?
Bilmiyorum ben o kadar.
Şimdi e, mesela bu açelyayı aldık. Aslında bu açelyanın altı delik değil. Şimdi sulama e, bitki e, susuzluğu gidene kadar. Yine aynı sizin gibi, kendiniz gibi düşünün.
Hı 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 hı.
E, altından e, su çıkıp tamamen suyu boşaltana kadar su veriyoruz.
Tamam.
Bakıyorsunuz toprak kurumuş, kontrol ediyorsunuz.
Kurumuş dibi mi bir?
Demek ki su istiyor.
Açık kurcalamak lazım ki ıslatalım yine değil mi?
Aynen su istiyor.
Hı.
Suluyorsunuz, bol bol altından bol bol su çıkıyor. Ondan sonra bırakıyorsunuz sulamayı.
Anladım. Anladım. Bunu da öğrenmiş olduk. Sevgili seyircilerimiz biliyorlar zaten. Bilirler onlar hep kadını, bilmezler mi? Benim onlardan çok öğrenmem gereken şeyler var.
Size orkide getirdim.
Allah razı olsun. Kesen bereketli olsun.
Orkide bol e, pencere kenarında ama kaloriferin yanına koymamak şartıyla bol, o sizin.
Biliyorum biliyorum. Koymam koymam. Bu mu benim? I love you baby, thank you. <laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Onun haricinde isterseniz size şöyle bir e, saksı değiştirme.
Ha, öğret bana da öğret. Güzel. İlla bir çiçekte saksı değiştirmek gerekiyor mu yani solduğu zaman?
E şimdi zamanı artık bahar geliyor.
Tamam.
İçerideki bitkilerimizin hepsi e, büyük bir ihtimalle saksı değiştirmenizi isteyeceklerdir.
Anladım. Bunu mu çıkaracaksın şimdi sen? El, eldiven vereyim sana azıcık.
Mesela e, isterseniz evet benim eldivenlerim.
Bak senin bunlar kendisi, kendinin galiba. Tamam. Tak anacığım bir öğrenelim tabii ya. Ya bunlar çok önemli. Bunları önemsemek lazım valla. Dünyada paralar veriliyor. Günah. Aldığımıza değsin. Bakacaksak alalım, bakmayacak. Bakarsan bağ olur, bakmazsan daha olur.
Şimdi e, bu gördüğünüz açelya.
Tamam.
Açelya'nın üstünde çiçekler olduğu için lütfen e, çiçekli özellikle bitkilerde kö, e, saksı değiştirirken köklerini zedelemeden e, çıkartmak lazım.
Dikkat ederek çıkarmak lazım.
Aynen. Şimdi bir boy büyük saksıyı tercih ettik.
Tamam.
Hemen altına biraz e, toprak koydum.
İçindeki toprağı bu kadar mı olmalı? Üstüne ilave var mı?
Ş- ilave edeceğim.
Edeceğiz değil mi?
E, altına birazcık toprak koydum ve saksıyı gördüğünüz üzere şöyle dibinden tutarak ve e, saksısını oynatarak, çünkü bu istiyor ki artık saksısını değiştirmek ve bu şekilde oturtuyor.
Zaten olmuş olacak kadar o. Oturmuş. Doğru, doğru söylüyorsunuz. Oturttuk, üzerini kapattık kumla.
Evet, aynı şekilde buradan e, iç mekan bitkileri için veya torf, evet,
Ben tütüncü kızı olduğum için, tütün köylerde yetiştiğim için bilirim ben.
bu şekilde toprakla boş kalan kısımları e, doldurup ondan sonra mutlaka sulama yapıyoruz.
Tamam. Doldurup. O da çok seviniyor şimdi.
Evet, aynı şey.
Allah'ım gözüm aydın diyor.
Şimdi bu, bu, bu sene e, bu saksıyla idare eder rahatlıkla.
Evet. Doğru, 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 doğru. Canım benim, bu bu kadar. Şimdi gelelim.
Şimdi burada gördüğünüz salon bitkilerimiz var. Bakın bunlar, bunlar e, çiçek vermez.
Onları izah etmiştiniz galiba. Onları doldurmuşsunuz.
Evet.
Vermez çiçek biliyorum.
Hayır, çiçeksiz bitki.
Ama onun da o yeşilliğin görüntüsü de kardeşim, canınız çekmesin geç karşıda yani mangal yap yani. Derler ya. O zevki veriyor. O göz zevki çok önemli.
Evet. Evet.
Çok süper. Çok, onları sormuyorum zaten. Yalnız suyu çok... Ben benim evimde bir sürü çiçek var idi.
Neden yok ettim? Çünkü çalışan bir kadınım. Onlara bakmak lazım. Ben onlara bakamadığım için dağıttım. Kimini oraya verdim, kimini buraya verdim derken çünkü bakamıyorum, yalan söyleyemem. Bir çocuktan beter. Zor.
Aynen, aynen öyle.
O yüzden de e, unutmuşum demek ki bazı şeyleri ki soruyorum, merak ediyorum. Suyu e, ne kadar mesela su bardağıyla mı koyacağız? Bununla koyarken altından su çıkana kadar.
Altından su çıkana kadar saksının bir, mesela bu şöyle bir şöyle bir saksı belki bir iki litre su isteyecek.
Onları ama. Tamam.
Altından suyunu çıkartacak, doymuş olacak.
Koyduk. Bunlar
Bunlar saksısının büyüklüğüne göre.
o kadar. İlla o da dolacak.
Aynen, yani siz onu anlarsınız zaten.
Anlarız.
Bitki size artık bana su verme der.
Hani yaparız ya, yemek yaptığımız zaman tencerenin dibine yukarısını taşmamalı. O gibi değil mi?
E, aynen, göz kararı.
Anladım. Ha canım. Sulayalım abla. Nereden olacak? Aynı sulayayım ben.
Şöyle bakın, şunu da sulayabiliriz.
Bismillah. Ha onunla daha rahat.
Tabii şöyle.
Bence de.
Bakın bu can suyu, can suyunu veriyoruz.
Görüyoruz. Tamam. Senin testini seveyim ben, testini. <laughs> Çok güzel.
Bakın aşağıda bir tane bonsaimiz var.
Suladık. Bu.
Evet, o bonsai güzel bir bitki.
Tamam. Şöyle geçelim biraz ya. Görelim. Ay ne kadar güzel şu. Ay şuna bayıldım ben. Çek Coşkun. Ana bu, ana bu da bebekli kız. Süper.
Bonsai'nin sulamasını çok insan merak eder.
Ben de merak ediyorum. Doğrudur.
Buna yukarıdan biraz evvel yaptığım gibi değil. Ee, büyük bir e, mesela leğenin içine, saksıdan daha büyük bir leğenin içine oturtuyorsunuz, su dolu leğenin içine.
Daha dikkat. Tamam.
İyice suyu alıyor.
Hı.
Ondan sonra e, hissediyorsunuz zaten o fokurdamasıyla saksıyı dışarı çıkartıyorsunuz.
Evet.
O bir sulama usulüdür sadece bonsailer için.
Öğrendik. Çok güzel öğrendik.
Yaprakları, dalları uzadıkça istediğiniz gibi kesiyorsunuz, şekil veriyorsunuz.
Süper ama tertemiz. Kesebiliyorsunuz. Şuna da bayılırım ben.
Bonsai biliyorsunuz çok ayrı bir kültür.
Şu da çok güzel. Biliyorum, biliyorum hayatım, biliyorum. Ama işte onlara bakmak lazım. Ben kendime fazla bu konuda güvenemeyeceğim.
Sevmeniz lazım. Sevdiniz mi inanın.
Sevgi var.
Evet.
Bütün bak hayvanlara sevgim çok. Çiçekleri çok ama benim müsait değilim ben ya. Onlara ilgi, sevgi göstermek lazım. Benim müsait olmam lazım. Ev kadını değilim ki ben onlara çok dört dörtlük bakamayabilirim. Yalan söylemem.
O zaman bizi çağırın, biz gelir bakarız size.
Gel anam gel. <laughs> Gel canım benim gel.
<laughs>
Bu kadar mı?
Başka sormak istediğiniz?
Ha, orkidenin bakımı doğru. Şimdi ben bunu götürüyorum. Evde bunu nasıl bakacağım?
Orkidenin e, saksısı çok fazla büyük saksı istemez.
Evet.
Bakın bu boyuna göre saksı ufaktır.
Bunları biliyorum ama ben çabuk da solar bu, gider bu.
Evet. Aslında çabuk solmaz.
Soluyor ben öyle.
Pencerenin kenarına koyun.
Koy, ben o zaman bilinçsiz koyduğum için belki.
Bol aydınlık görsün. Çok direkt güneş ışığı, o Temmuz'un Ağustos'un direkt güneş ışığını görmesin.
Ha. O zaman bozulmaz.
Şimdi e, baharın başlangıcıyla birlikte bu evin içinde gördüğünüz tüm bitkiler bol bol vitamin takviyesi isterler.
Tamam.
on beş günde bir mutlaka bir vitamin takviyesinde bulunun.
Biliyorum, onu da biliyorum.
Budaması yapılması gereken bitkilere mutlaka budama yapın.
Sulamalarını, sulamalarla birlikte e, vitamin de kullanın. E, evet, fosfor, azot, e, nitrat, bu tarz vitaminler seralardan, fidanlıklardan alabileceğiniz.
Vitamin ne, nasıl? Çiçek vitamini. Fosfor. Ha, güzel. Tabii biz böyle yapabilir miyiz ya? Bunlar zor. Kolay değil kız. Vallahi değil.
Şimdi tam vitamin zamanı, çünkü bitkilerin tam gelişeceği, uykudan uyandığı bir zaman, bahar.
Evet, evet. Doğru, doğru. Yaz geliyor.
Hepimizin kanının kaynadığı.
Yaz geliyor. Şimdi koy kapının önüne böyle çiçeciklerini.
Evet.
Çayını koy, kahveni koy. Yıkılıyor olacağız, yıkılıyor. <laughs> Çok severim ben çiçeği vallahi ama bakamam.
Bahçelerde aynı şekilde yine hazırlıklara başlayabiliriz. Bahçelere dikebileceğimiz yazlık fidelerimizin yerleri açılabilir, sulama kanalları, topraklar değişebilir ve oralara fidelerimizi dikmeye başlayabiliriz.
Evet. Hı hı hı.
Yani bu bahar hem içeride hem dışarıda çok yapılacak iş var.
Benim çok sevdiğim bir çiçek var. Çok severim gerçekten. Gülü çok severim ama en sevdiğim çiçeklerden biri de hangisidir biliyor musunuz? Papatya.
Papatya, evet.
Papatyanın hastasıyım ben. Yani neden? Kokusundan dolayı değil. Çok faydalı bir bitki yani. Onu çayıma da kullanabiliyorum ben. Çay olarak da, saçımıza başımıza da, hani cildimize de. Onu nasıl sulayacağız? Onu öğrenmek için. Ben çok merak ettiğim için onu.
Papatya dış mekan bitkisi. Bahçelere dikiliyor.
Tamam, olabilir.
Saksıların içinde, bahçelerde e, toprağı kurudukça.
Heh.
Tek kural toprak kurudukça.
Sulanabilir. İşte o kadar değil mi? Başka bir şey yapamam.
Bütün bitkiler için aynen.
Tamam.
Bütün bitkilerde toprak kurudukça.
Heh. Hepsini sordum ki.
Bir tek kaktüslerde yalnız biliyorsunuz biraz evvel söylediğim gibi az su.
Sen anlat bebeğim, bunları ben bilemem.
<laughs> Az su. Topra- e, kaktüslerde az su vereceksiniz. Ama genelde bütün bitkilere evet evet yani hemen hemen hiç su istemez.
Tamam. Buna yani. O da çok güzel. O papatya havası var onda.
O, bu çuhadır. Çuhayı kullanabilirsiniz.
Ben siliyordum biliyor musun? Şu ama yapraklar şunlar büyük büyük olduğu için silinebilir. Bunlar silinebilir. Bu, ah yavrum benim. Ah Coşkun ablam. Teşekkür ederim. Çok güzel. Bak güzel ama. Oh kokusu bile güzel. Bu yapraklar geniş olduğu için çok teşekkür ederim. Geniş olduğu için silinebilir. Bunlar da silinir ama yine benim sizden öğrenmek istediğim şudur.
Yap.
Acaba neyle silinir? Atıyorum.
Islak bir nemli bezle, temiz bir nemli bezle sileceksiniz, o kadar.
Aha. Sadece.
Evet. Hiç başka bir kimyasal ilaç, hani kendi bizim kullandığımız bir takım vitamin, doğum kontrol hapları gibi falan, bunların hiçbirisine gerek yok.
Atıyorum bazı arkadaşlarımız var. Aa! Çiçekleri de bu onu mu kullanıyorlar kız?
Artık kullanmamamız lazım. O gerek yok yani.
Tövbe, tövbe.
<laughs>
Ben şeyle siliyordum evde kendim mesela hem ıslakla bir de zeytinyağı sürüyordum ben ya. Ne güzel parlıyordu ama.
E, gözenekleri kapatır ama.
E bilmemişim demek işte.
Şu yaprakların üstündeki e, porları, gözenekleri o zeytinyağı katmanı kapatır.
Demek doğal yapmak lazım.
Dolayısıyla do, e, hafif bir e, nemli süngerle, bezle silebilirsiniz.
Ay ne güzel kız bu. Ne kadar hoşuma gitti benim bu ya. Ne kadar mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Ha canım. Buyur. Bir şey soracak.
Çiçeklerin ömrü ne kadardır?
E, çiçeklerin ömrü eğer iyi bakım şartları sağlandığı zaman e, tamamen bakmayla ilgili ama bir de e, sezonluk bitkiler var.
Bakmayla alakalı bence de.
Onlar bir sezon kalıyor ama onun haricinde e, bir açelyayı belki on beş sene, yirmi sene, otuz sene siz yaşatabilirsiniz, büyütebilirsiniz.
Abi doğru söylüyor. Doğru, doğru söylüyor.
Çiçeğimiz var. otuz üç yıldır hiç solmadı. O da Kibariye.
Ah, kurban olurum ben.
Aa.
Çok seviyorum ben seni. Bak ne dediler gördün mü? Çiçeklerin ve başka ne demiştin onu da sor- merak ettiklerimizi soralım. Kötü bir şey değil bu. Ha, sevgililere falan. Ha iyi tamam.
E, tabii orkide e, güzel bir bitki, e, aşklı bir ilişkide hoş bir hediye olabilir ama onun haricinde çiçekler hangisini isterseniz hediye edebilirsiniz. <laughs>
Ah. Ay bugün ne oldu kız gene bir şey oldu. Annem çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol, eksik olma.
Çok mersi.
Alkış.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi. Ay bunlar çok şeker. Bayılıyorum bu papatyalara, bayılıyorum. Cin Ali. Cinim cinim. Adı Cin ama kendi dört dörtlük kibar asil bir çocuk. Süper süper. Hayda. Bitti Cin, neredesin? Alaaddin'in lambasından çıkarttık.
Evet efendim, Türk Max'ın güzel izleyenleri, kaldığımız yerden sohbetimize Merve Oflaz ve Ayşe Şirin'le devam ediyoruz. Mevsim çiçeklerinin bakımı ile ilgili bize bilgi verecek çok da güzel çiçeklerimiz var. Ayşe Hanım hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Siz de çiçek gibi görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Çok samimi söylüyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
<laughs> Şimdi bizim evde başladı. Furya başladı. Hemen hanım dedi ki artık mevsim çiçekleri gelmeye başlasın bizim eve. O gider böyle seralara, oradan buradan toplar. Böyle e, bizim, söylemeyeyim nerede oturdu, yani biliyorlar Sarıyer civarlarında falan böyle fidanlıklar var, oradan toplar moplar falan. Kadınlar bayılıyor. Birazdan kitleyecekler biliyorum, hem telefonları hem de sosyal platformu. Şimdi bu mevsimin çiçekleriyle başlayalım mı?
Tabii ki ama biliyorsunuz henüz daha e, kış bitmedi.
Evet evet. Ama o şimdiden kurgulamaya başladı kafasında.
Dışarıda kar yağıyor. E, ama e, ben bugün size e, bahara nasıl hazırlanabiliriz onu anlatmak istiyorum.
<laughs> İç mekandan da bahsedebiliriz.
Hem iç mekandan hem dış mekandan.
Tabii. Tabii.
E, bitkiler dışarıya çıkmak ve çiçeklenmek için sabırsızlanıyorlar ama henüz daha havalar ısınmadı.
E, tam şimdi e, bahara hazırlanma zamanı. Ama sizin söylediğiniz sezonluk fideler, çiçekler henüz daha seralardan çıkmadı.
Peki iç mekan çiçekleri nelerdir?
Evet. Beni kandırıyor demek.
İç mekan bitkileri, size bir sürü bitki getirdim bugün. Onları anlatmak istiyorum. O iç mekan bitkilerinde de işte e, bahara nasıl hazırlanabiliriz? İşte saksı değiştirme, budama, sulama, vitamin, gübre gibi onların hepsini anlatmak istiyorum.
Uygulamalı yapalım mı efendim?
Yapalım tabii ki.
Buyurun o zaman lütfen tasarım
Geçelim isterseniz.
Tamam.
masasına geçiniz.
Hangileri iç mekan çiçekleridir mesela?
Şu önde gördüklerinizin hepsi iç mekan bitkisi.
İsimlerini söyleyebilir miyiz? Ben benim çünkü çok bilgi kültürüm yok.
Tabii ki e, bakın şu öndeki kırmızı çiçekli antoryum.
Hı hı.
Şurada gördüğünüz nolina, e, şu spatifilium beyaz çiçekli.
Hı hı.
Şurada gördüğünüz aralia, e, hemen orada kompakta var.
Hı hı.
E, burada zambiya denilen bir bitki var.
Hı hı.
Bunların hepsi iç mekan bitkisi.
Peki bu iç mekan bitkilerini e, daha da güzelleştirmemiz, hani onlara da e, bir hava aldırmamız, ömürlerini uzatmamız için uygulamalı olarak neler yapabiliriz?
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi bu, e, bu bitkiler, yani içerideki bitkiler artık bahara hazırlanmak istiyorlar.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz kış bitkiler için ölü bir e, sezon, uykuda oldukları bir dönem.
Hı hı.
Ee, şimdi bir saksı değişimi, işte vitamin, e, toprak değişimi, gübreleme gibi bir takım işlemler yapmamız lazım.
Hı hı.
Ben size isterseniz şurada getirdiğim kompakta diye bir bitkimiz var. Bunun e, saksısını nasıl değiştireceğimi göstereceğim.
Değiştirelim. Peki saksı değişimini nereden anlayacağız? Yani mesela bu boyda bir saksı, e, saksıda çiçeğimiz, bitkimiz büyüdü.
Saksı değişimi, hı hı.
Artık kökleri sığmamaya mı başlıyor?
Evet, kökler e, büyümeye başladı. Boy e, saksıyla orantılı olarak e, fark ediyorsunuz ki artık e, bitki büyümüş demektir.
Evet. Bakın hanımlar, boyla saksının belli bir orantısı olması lazımmış.
Evet ve ve hemen hemen senede bir defa saksıları mutlaka bir boy büyük saksıya geçirmemiz gerekiyor bitkileri.
Bu çok önemli bir püf noktası. Hı hı. Hı hı.
Şöyle bitkiyi kökünden tuttuğunuz zaman dibinden hafifçe çıkardığınızda bakın görüyorsunuz bu kökler uzamış kökler. Yani artık diyor ki bu bitki beni bir boy büyük saksıya geçir ve yeni toprak, yeni iyi bir toprak koy diye.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdi şöyle söyleyebilirim.
Yardım edebilir miyim?
Biz size bir boy büyük saksı getirdim. Bu saksının dibine şu şekilde sulamada daha e, rahat e, uygulama yapılabilir diye e, bir takım taşlar koyuyoruz.
Taşlarımızı koyuyoruz.
Bu küçük çakıl taşları suyu süzdürüyor.
Hı hı.
Daha sonra da şöyle gördüğünüz gibi altına toprağımızı koyuyoruz.
Bu toprağın bir özelliği var mı?
Bu torftur. Evet.
Torf.
Yani torf iyi karışım. Hani iç mekan bitkilerinde rahatlıkla kullanabileceğimiz, içinde gübresi, vitamini, her şeyi olan.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bir miktar e, koyduktan sonra böyle saksının dibine bunu da aldım.
Altı delik mi o saksının efendim?
Ve ortalığı yerleştirdim. Evet, genelde altı delik olmasında fayda var.
Evet.
Çünkü o zaman sulamayı daha rahat yaparsınız. Ve şimdi geri kalan boş kısımlara toprağı yerleştiriyorum ve dolduruyorum ve tamamen dolduruyorum.
Peki e, bu toprağımızı yerleştirirken hani bitkimizin e, daha iyi büyümesi için e, ek olarak böyle bitkiler için vitaminler vardır ya, onlardan ekleyelim mi?
Şöyle de elimle bastırıyorum. Hı hı. Evet, evet. Tabii ki. Şimdi e, ama şöyle, bitkinizi değiştirdiniz. Bir on beş gün geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
on beş gün sonra bu baharla birlikte vitaminlemeye başlayabilirsiniz.
Devam edeceğiz.
Evet, on beş günde bir ben size e, hatta e, vitaminler de getirdim muhtelif. Bu şekilde dikiyorsunuz ve sulamasını yapıyorsunuz. İlk sulama.
Peki saksımızı yaptık, değiştirdik.
Değiştirdik. Evet.
E, sulamanın ne ölçüde olması lazım? Bunu da bir sulayarak örnek gösterelim. Yani şu alt tabağa taşmalı mıdır?
Tabii ki. Aynen, aynen. Şimdi sulamada e, tüm bitkilerde genelde çoğunlukla yüzde doksan e, kural şu: toprağına elinizle bakıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bu toprak kuruysa bitki su istiyor demektir.
Evet.
Ve bu bol bol suluyorsunuz. Altındaki deliklerden bu tabağa su çıkana kadar.
Hı hı.
E, bitkiler e, şöyle söyleyeyim, yazın daha çok su isterler, kışın daha az su isterler. Aynı sizin, yani kendinizden mukayese edin.
Sıcaklıktan daha çabuk kururlar.
Siz ne kadar çok susadıkça su içiyorsanız bitkilerde de aynı bu şekilde olacak.
Evet. Peki mesela e, uzun vadede bir yere tatile gittiğimizi düşünelim.
Hı hı.
E, o bitkiye bakacak, gelip sulayabilecek bir insanımız da yok.
Hı hı.
İç mekanlar için söylüyorum bunu.
Hı hı.
O ayar nasıl yapacağız? Yani hani on beş gün tatile gidiyorum.
Evet.
Koyduğum saksıda e, su alt tabağa da çıkabilecek kadar koyduğum su da bir hafta idare ediyor. Bunun bir ek bir sistemi ve yöntemi var mıdır?
Şimdi piyasada satılan bazı e, aletler var. Böyle içine su dolduruyorsunuz, e, silindir şeklinde batırıyorsunuz toprağı, o zamanla alıyor falan.
Hı hı.
Evet, onlara da güvenebilirsiniz ama siz bitkilerinizi yine de en fazla bir on on beş günden e, öte yalnız bırakmayın tabii.
Yalnız bırak. Susuzluk olmasa ilgisizlikten e, belki bize küsebilirler.
Evet, evet, aynen. <laughs>
Bir de e, bitkilerin yapraklarında böceklenmeler oluyor bazen.
Hı hı.
Onun temizliğini nasıl yapıyoruz?
Şimdi bu e, mutlaka e, iç mekan bitkilerinde yine e, yapraklarını temizlemek için bir süngerle, nemli bir süngerle veya bir bezle, hatta size getirdim şöyle, yani bunu ıslak olarak şu şekilde hafif hafif temizleyerek yapraklarını mutlaka tozdan arındırmanız lazım.
Hı hı. Gösterelim isterseniz. Hı hı.
Her zaman bu yaz kış mutlaka olmalı. Dolayısıyla bu da hastalıkları bir miktar belki öteleyebilir.
Önlemiş olacağız.
Ama e, eğer bir hastalık, bir zararlı görmüşseniz ve müdahale etmeniz gerekiyorsa ki mutlaka edecek, bunu mutlaka fidanlıklardan, bir uzmandan e, bir takım ilaçlar kullanmalısınız. Ama ilaçların da mutlaka organik olmasında e, dikkat etmemiz lazım.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, peki iç mekanlardan biraz da dış mekanlara gelelim.
Hı hı.
Hazır bu e, mevsim geçişlerinde de şimdiden alıp ya da bir ay sonra da olabilir, e, alıp ekebileceğimiz, toprağını değiştirebileceğimiz bitkiler hangileridir?
Hı hı.
Şimdi yazlık fideler çıkmaya başlayacak inşallah ama tabii bunların hepsi serada.
Ne zaman bunun tam tarihi?
Yani e, şu anda çok kış, henüz daha bahar gelmedi.
Hı hı.
E, belki herhalde e, Mart sonu gibi, hatta Nisan başı gibi e, işte sardunyalar, cam güzelleri, bir takım renkli tüm fideler, kadifeler, her şey çıkmaya başlayacak.
Hı hı.
Ondan sonra da siz bunları bahçenizi renklendirmek için dikebilirsiniz.
Peki dış mekanlarda kışa da dayanıklı bitkiler yok mudur?
Çok tabii ki.
Onlar neler mesela?
Dış mekanda açelyalar var, kamelyalar var.
Hı hı.
E, tüm e, kışa dayanıklı, kara dayanıklı e, siklemenleri e, anlatabiliriz. Ama bunlar kışın. Şimdi yazın artık siklemenler, açelyalar yavaş yavaş çiçeklerini e, bitirmeye başladılar.
Hı hı.
Yazlık fidelere dönüldü.
Evet. Ee, peki e, biraz da bahçesi olan e, izleyicilerimiz için biraz da püf noktası verelim. Size şöyle alayım isterseniz biraz daha rahat.
Tabii ki. Tabii.
E, bahçe bakımını nasıl yapmamız lazım?
Bahçe bakımında aynı yine içerideki gibi bahçe de artık e, bahara hazırlanmak istiyor.
Hı hı.
Onun için e, saksılarda dışarıda bahçedeki bitkilerimizin de saksılarını değiştirerek tüm bahçeyi vitamin ve gübre takviyesi yapala, yaparak e, on beş günde bir, on günde bir e, ve yazlık fidelerimizin yerlerini hazırlayarak ne yapabiliriz?
Hı hı.
Bütün alt e, drenajlarının, sulama kanallarının e, takviyesi, e, yeni topraklar ve ondan sonra yazlık file, fidelerin Nisan itibariyle dikimi, çim tamirleri, bütün bunları yavaş yavaş artık yapmaya başlayabiliriz. E, bütün bunları yapmadan önce e, bahçede kullanacağımız e, alet edevatların bakımları, bahçe mobilyalarımızın bakımları, artık bahçeye çıkmaya hazırlanıyoruz. E, yavaş yavaş tüm hazırlıklar olmalı.
E, su- bahçe sulama da çok önemli derler. Çok sabah e, erken saatlerinde sulamayın.
Hı hı. Aynen.
Genelde gece e, sulanmasını tavsiye ederler ki güneşten soğumasın diye.
Evet. Hı hı.
Biraz bahçe sulaması ile ilgili de bilgiler verir misiniz?
Bahçeyi e, ya çok erken saatlerde, biraz evvel söylediğiniz gibi aslında çok ya çok erken saatte ya akşam geç vakit.
Akşam. Hı hı.
Yani günün ortasında öğlen sıcaklarında sulandığı zaman özellikle çimlerde mantari hastalıklar oluşuyor. Onun için sulamaları mutlaka mümkün olduğu kadar günün başı ya da günün sonu yapmakta fayda var.
Bana şimdi on dört Şubat'ta bir tane orkide geldi.
Hmm.
O orkideye de iyi bakmak istiyorum.
Kimden?
Fakat e, arkadaşımdan on dört Şubat'ta gelen çiçek herhalde annemden gelecek değil diye düşünüyorum. <laughs> E, ben mesela annem de annem çok iyi biliyor çiçeklerin nasıl bakılması gerektiğini de ben o kadar iyi bilmiyorum. O çiçeği nereye koymam lazım?
Orkidenizi pencerenin kenarına koyun.
Hah, doğru yere koymuşum.
Evet. E, çok kaloriferin dibinde e,
Peki çok güneş alması da onu şey yapmaz mı?
Soldurmaz mı?
Çok direkt güneş ışığı olmasın ama şu anki direkt güneş ışığı zaten pek yok.
Hı hı.
Yani o direkt güneş ışıkları nedir? Temmuz Ağustos'taki ışıklardan uzak tutun. Şu anda pencerenin kenarında toprağına kurudukça su verin ve şimdi on beş günde bir azotla e, fosfor e, pardon fosfor ve patos, potasyum e, karışımı gübreler kullanın.
Tabii. Ha, gü- içine e, ek böyle vitamin değerinde gübreler ekleyin.
Evet. Potasyum ve fosfor. Evet. Evet, evet, evet.
Kalorifere yakın koymayın dediniz galiba.
Kalorifere yakın koymayın. Mesela kaloriferin üstüne koymayın. Kalorifere çok yakın olmasın.
Hı hı.
Ee, aşırı sıcaktan da rahatsız olabilir.
Peki e, genelde dışarıda hediye olarak gönderilen çiçeklerden en fazla hep derler ki güldür. Aslında gül dışında da gönderilecek birçok anlamlı çiçek vardır.
Çok var, çok var.
Neler daha fazla ilgi görüyor?
Söylediğiniz gibi orkide çok gidiyor.
Hı hı.
Şu e, aşağıda gördüğünüz antoryum, spatifilium onlar çok gidiyor.
Bir de bu çiçekler daha uzun ömürlü.
Evet, evet, evet.
Hani güller, e, gül türü çiçekler hani böyle on beş günde kendine verebilecek, solabilecek çiçekler ama onlar sanırım daha böyle dallanıp budaklanıp.
Tabii, e, tabii sonuçta sizin gül dediğiniz yani kesmek güllerden bahsediyorsunuz herhalde saksısız.
Tabii tabii tabii.
E tabii bunlar şimdi saksıda e, ve antoryumla spatifilum özellikle ikisi de çok uzun ömürlüdür ve bol bol her sezon her daim çiçek açar.
Hı hı.
E, ama çiçeklerinde e, özellikle onların püf noktaları çiçekleri geçtikçe mutlaka çiçeklerini bir e, budama makasıyla kesip e, bitkiden ayırmanız gerekiyor.
Çiçeklerini budama makasıyla keseceğiz.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani ölmüş çiçeklerini, solmuş çiçeklerini.
E, peki bir de Ayşe Hanım şöyle bir şey de vardır. Çiçek çoğaltma diye bir şey vardır. Bunu genelde komşular işte asmadan hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Asmanın böyle bir ucunu alırlar, kendi bahçelerine doğru getirirler.
Hı hı.
Ee, ya da herhangi bir çiçekten bir parça alıp e, kendi saksılarına dikerler. Çiçek çoğaltma nedir ve nasıl yapılır? Ya da her çiçekte olur mu?
Yani sizin söylediğiniz asma e, bir sarılıcı bir bitki. Dolayısıyla onun ucunu bir tarafa doğru verdiğiniz zaman o yolu bulur ve devam eder.
Gidiyor.
O tarz sarmaşık tipi sarılıcı bitkileri çok rahatlıkla uzatıp etrafı sardırabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Peki diğer çiçek şu benim annem çünkü bir e, bir hastanede görmüştük galiba, izin de aldı. Orada görmüş olduğu bir çiçekten bir parça kesti ve eve getirdiğinde şu an çok güzel bir çiçeğe sahibi sayesinde.
Yapı tabii ki. Evet. Tabii. Tabii e, kestiğiniz dalı yani eve getirdiğiniz o dalı şöyle bir hafta kadar suda tutup köklendikten sonra toprağa, iyi bir toprağa yani torfa falan o tarz bir toprağa diktiğiniz zaman e, çiçeği e, yaşatabilirsiniz rahatlıkla.
O zaman çiçek çoğaltmada dikkat etmemiz gereken tek şey e, kestikten sonra çiçekten bir parçayı evde e, bir vazo içerisinde suda ne kadar demiştiniz?
Köklendireceksiniz. Evet, köklendireceksiniz tabii. Bir hafta kadar yani köklerinin çıkası- çıkmasını bekleyeceksiniz. Ondan sonra onu toprağa dikeceksiniz.
Evet, bir hafta kadar bekledikten sonra dikiyoruz ve Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet,
İnşallah ilerleyen günlerde e, havalarda ısındığında yaza geçiş olarak da bahçelerimizi e, nasıl şekillendiririz?
ben teşekkür ederim. Evet.
Bunun da bilgilerini alırız. Kısa bir aramız var. Kısa aradan sonra Merve ile birlikte mutfakta devam ediyoruz.